Merhaba, hoş geldiniz de arkadaşım bugün burada niye kimse yok buff'ın burada? Gel buraya. Adam çimde bekliyor. Heh, hoş geldiniz arkadaşlar. Çalmaya deneyecek sanırım. Sonra fiskesini alacağız. Saldır. Güzel. Tamam, güzel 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 güzel. Bu yine buraya çekmeye çalışırsa bunu burada kesebiliriz bu arada. Hayır. Çok can doldurmuş. Bu arada <clears throat> Franco ile uğraştık. Aşağıdaki şeyi almadık. Umarım benim buff'a girmek gibi bir şey yapmamışsındır. Benedetta ile kolay kolay kesemez ama yine de bir gidip bakmakta fayda var. Almıştır mı almıştır. 1140 almış. Niye yoruyorsun beni be çocuk? Hı? Beni niye yoruyorsun? Beni neden yoruyorsun? Mert, benimle beraber gezme abicim bu seviyelerde. Gerek yok. Bak adamı düşürdüler orada. Değil mi? Onu da kesemeyiz bu arada. Hadi güzel. Çık Osi. Hemen buff'a gitmem lazım. İkinci balta değil de Yedi Deniz'in kılıcıyla başlayacağım. Sevmiyorum artık ikinci baltayı. Cidden sevmiyorum. Kim de buradan ormancıları? Benedetta. Çaldırmayalım bir şeyleri. Tutabilir miyiz onu? Onun ultisi duruyor arkadaşlar. Onun ultisi duruyor. O yüzden sıkıntı. Oraya gidersek canımızı yakabilirler. Birazcık sakin olup sonra bir hamle yapabiliriz. Saldır. Çimde bu arada ha. Fiske at. Ölmen lazım. Yapma. Ya aman. Vallahi. Oo, nasıl ölmüyorsun ya? Öldü mü? Of. Ölmen gerekiyordu be turşu.
Niye zarif taş çıktın ki sen? Hı? Neden zarif taş çıktın? Ne kadar az hasar vurdum. Gerçi bu seviyede normal de. Olmadı. Yakışmadı. Dur bakalım şimdi altında neredeyiz? Geride değiliz en azından. Buna şükredelim. Bundan sonra ne yaparım bilmiyorum. Nasıl öldün lan orada sen? Ultin de duruyor. Aha orayı gördüm ama. Akai ne bekliyor acaba? Akai bilmiyor.
An ally has been slain. Slain an enemy.
<laughs> Abi bunların hepsi benim karşıma geldi mi şovmen oluyorlar. Yemin ediyorum şovmen oluyorlar. Bizim Akai de stun yediği için ulti atmıyor ya. Zaten stun yiyince ulti atman lazım ki o ultiyle beraber stun'dan çıkabilesin. Ne kadar ilginçiz. Gerçekten ne kadar ilginciz. Ne çıkalım? Umutsuzluk yapayım mı? Bence yapayım. Biraz pahalı bir item ama ultiyi atmak istemedim ilk başta. Çünkü yine kesemeyecektim. Hala 2 level olmadı ultim. O yüzden o istediğim hasarı çıkartamayacaktım. Bununla burada çok uğraşırsam turşuya dönebilirim. Şimdi yalnız yukarısı 5 oldu. Şuraya hemen ultilerim. Gus çünkü çimde bekliyor yani hata yapmaz. Orta koridor kulesi gitti. Teşekkürler Eudora. Teşekkürler Akai. Galiba son zamanlarda verdiğim en beleş kulelerden birisiydi. Teşekkürler. Kestiniz mi bari aşağıyı? Kesemediniz. Şimdi Benedetta da Vale de oraya gelecek. Sizi kesecekler. Akai ulti atıyor mu? Attı. Güzel. Eğer buff'ımdan görüş almışlarsa ayvayı yedim. Almamışlar. Yukarıda Kaja tek yedi Benedetta'dan. Aşağıda fight var. Artık gitsem de kazanamayacağım bir fight galiba o. Güzel. Seni kesemem be. Seni kesemem. Çimlerin bizde olması gerekiyorken hiçbir çim bizde değil.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
An enemy has been slain.
Direkt atmak zorundaydım. Güzel. Şimdi evet, hala kuleye hiç kimse bakmıyor. Çok ilginç gerçekten. Kuleyi açmazsak oyun kazanamayız arkadaşlar. Bu oyun bu kadar basit aslında ama işte biz sabahtan akşama kadar kill kovalıyoruz. Başka hiçbir işimiz ve hiçbir önemli olayımız yokmuş gibi. Muhteşem. Onunla uğraşma. Benim şu an ultim de yok. Orayı da kesemeyiz daha.
The enemy has slain the turtle.
Evet, kaplumbağa gitti. Ben her şeyi öğrettim diye düşünüyorum bu server'a da şu tank oynamayı bir türlü öğretemedim. Yok. Görüş görüş diye yalvarıyorum her oyunda, her suikastçı oynarken, her savaşçı oynarken, her tank, her nişancı oynarken. Yok abi. Adam görüş baksana. Adam orada ne bekliyor anlamıyorum mesela. Ben ne yapabilirim ki şimdi buraya? Zahmet oldu. Teşekkür ederim. Keşke atmasaydım ulti.
Launch attack. Killing spree.
Güzel. Sonra bana kızıyorsunuz. Millete sallamaktan oyun oynayamam. Oğlum ne yapayım? Nasıl sallamayayım ya? Ya burada buff var, adam burada bekliyor. Ben bu adamı nasıl sallamayayım şimdi yani? Kime sallayayım onu sallamayayım da?
An ally has been slain. Enemy double kill.
Ölmem lazım artık bir kere. Ha, ben öldüm değil mi? Sinirden patlayacağım sabahın köründe ya.
Our turret is under attack. Bottom lane, careful.
Öldü mü? Öldü.
An ally has been slain. Enemy has been slain.
Anladım.
Our turret is under
Gölgem gelirse oraya oynayacağım da. Saldır.
Launch attack. Enemy rampage.
Eudora orada ne yapıyor? Şimdi bakın arkadaşlar. Oyunda bunu atmak zorundaydım. Korktum. Oyunda belli başlı şeyler vardır. Şimdi tankın yokken Eudora burada ölürse böyle bu kadar ezildiğimiz oyunda ben buna gülerim. Ya ben bu adama acırım, tamam mı? Yani bu adamın aklına acırım ben. Burada ne işi var? Burada şurada kule yok. Eudora büyücü. Büyücünün burada ne işi var la? La orada nasıl ölebiliyor? Bir söylesin bana birisi. Birisi söylesin. Benim aklım vallahi yetmiyor. Ben eksiğim demek ki. Benim aklım almıyor ya.
Bence Lord'u savunalım arkadaşlar. Uf, çok güzel tuttun ama kim kesecek? Hiçbir şeyim yok ki üzerimde.
Has been destroyed.
İki kişi öldü bile.
Your team destroyed a turret.
Hadi. Teşekkür ederim sonunda. Sonunda. Kes şimdi Lord'u. Lord'u kes. Kim var ayakta? Kimse yok. Hepsi ölmüş. Kes burada önden. Kes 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 kes. Belki toparlamamız için bir şey olmuştur ama hiç sanmıyorum da bakalım. Hayırlısı diyelim. Zırh delme yapacağım. Son iteme karar vermedim. Kes. Kes kuleyi. Biri gelir şimdi buradan da.
You destroyed a turret. Ult is ready.
Güzel. O öldü. Çık.
Initiate retreat.
Çık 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 çık.
An ally has been
Eudora öldü. Beatrix. Akai. Kaja hala yukarıda durmuş ve öldü galiba. Ölmedi. Ben şimdi gider Vale'ı keserim şuradan. Bunu kesemez miyim? Onun ultisi dönüyordu galiba. Ya da dönmüş de olabilir, bilmiyorum. Belki de dönmüştü, bilmiyorum. Buff'ımı elleme. Uzak dur buff'ımdan. Eudora'ya bak, 0-7 oynuyor ya. <sighs> Büyücü ve ADC oynayan adamın oyunda ilk öğrenmesi gereken şey mesafe korumak. Tank oynayan adamın oyunda ilk öğrenmesi gereken şey görüş vermek. Suikastçı oynayan adamın oyunda ilk öğrenmesi gereken şey kasılmayı öğrenmek. Başka şansınız yok. Kazanamazsınız. Kazanıyorsanız da işte rastgele kazanıyorsunuzdur. Şimdi yukarı gitsem aşağıda fight dönecek. Hadi güzel. Bak One Man gitti oğlum. Bela gitti işte. Saldırın oraya. Saldır, sıkıştırdık orayı. Saldır arkadan. Güzel. Güzel. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun koçum?
slain.
Vale'a turşu etmeye çalışacaktı beni de. Edemedi. Lan öl işte ya. Aa, ölmedi. Can bastı. Gel. Gel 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 gel. Kimse gelmeden hemen vurmanız lazım buraya. Çünkü pençeye attım, turşuluk yaptım. Gerçi kimse yetişemez zaten buraya. Güzel. Bunların buff'ı duruyor ama oraya girmek birazcık tehlikeli olabilir. Biter mi oyun? Sanmam. Ama deneyeceğiz tabii ki şansımızı. Galiba bir tane avcı darbesi yaparız. Aslında ben böyle Lancelot'a buna falan şey yapmayı daha çok seviyorum. Fırtına ama. Orta itilmemiş, güzel. Orta itilmediyse ama gerçi gidip fight'ı destekleyebilirim abi. Cılız çarlar var. Ben bunları kesebilirim belki. Hadi la. Şuna yok mu bir tane hasar vuracak adam? Oh be oğlum. Ha güzel. Abi Benedetta'dan herkes tek yiyor ya. Bir şey demeyeceğim. Devam edelim. 0-9 oynuyor. Hala mesafe almıyor. Bu oyunda boost yaptıranları falan banlamaya başlamışlar da nasıl banlıyorlar acaba? Nasıl tespit ediyorlar da banlıyorlar, çok merak ettim. Ya şunlar arkadaşlar. <laughs> Bakın bu oyunu şöyle bir iki senedir oynuyorsanız ya da çok kısa zamanda oynuyorsanız yine de böyle gelişmişseniz şunların çok komik olduğunu anlarsınız ya. <laughs> Herkes öyle ADC burada nasıl durabilir Allah aşkına, bana biri söylesin, kurban olayım. Mantığı yok, mantık dışı hareketler, yemin ediyorum mantık dışı hareketler. Oyna. At ultini. Güzelsin çocuk. Hı. Çok vurdu. Aşırı çok vurdu. Yamuldum resmen ya. Yukarıdan minyon geliyor. Çimlere girsene ya. Niye ulti atmıyor? Lord'dalar ve Franco'nun ultisi yok. Anladım. Kazanmayalım ya, boş verin. Vallahi kazanmayalım.
Geri dön base'e. Kaja oraya kimse gelmez. Orada zaten büyük minyon var, adam biliyor minyon iteceğini.
Ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack. Turret has been destroyed. Ally has been slain.
Hayretle izliyorum oyunu şu anda.
An ally has our inhibitor turret is under attack.
Yapacağım hiçbir şey yok.
Our base is under attack.
Vur base'e bitsin. Ne yapayım abi? Ne yapayım yani? Ne yapabilirim? Hı? Ne yapabilirim?
Defeat.
Ne yapabilirim? Elimden bir şey gelmiyor. Gelmiyor yani. 11 defa ölüyor büyücü ya. Ne yapayım? Oynamak istemiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.